E, farklı kö- köpekler, hayvanlar, e, sahipsiz köpekler e, cirit atıyorlar. Bazen insanların da korkulu rüyası haline geldi.
Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Sadettin Baskın, Yumrukaya köyünde yaşayan ve hayvancılıkla ilgilenen Ayşe Ayçiçek'e ait koyunların telef olduğunu duyunca geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Bolu merkeze bağlı Yumrukaya köyünde yaşayan ve hayvancılıkla ilgilenen Ayşe Ayçiçek'e ait koyunların beslendiği ağıla tellerin altından giren sahipsiz köpekler ağılın içinde bulunan yirmi dokuz koyuna saldırdı. Koyunların bazılarını ağılın dışına taşıyan köpekler bir kısmını da ağılın içinde yaralı bıraktı. Köpeklerin sesini duyarak ağıla giden Ayşe Ayçiçek ile oğlu koyunlarından ikisinin telef olduğunu, altısının da yaralandığını gördü.
Hem de bir tanesi.
Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Sadettin Baskın da Yumrukaya köyünde Ayşe Ayçiçek'i ziyaret etti. Durumun ciddiyetine işaret ederek köylüler ve muhtarlarla görüştüklerini dile getirdi.
Şimdi uzun zamandan beri takip ediyoruz, farkındayız. Yani Bolu'nun muhtelif yerlerinde e, çok farklı hayvanların bırakıldığını, köpeklerin bırakıldığını, e, fakat kimler tarafından bırakıldığıyla ilgili çok elimizde e, argüman yok açıkçası. Bunları takip ediyoruz. Bolu merkezde de siz de görüyorsunuz, duyuyorsunuz. E, farklı kö- köpekler, hayvanlar, e, sahipsiz köpekler e, cirit atıyorlar. Bazen insanların da korkulu rüyası haline geldi. İşte maalesef burada da duyduğumuz bir hadise, koyunlara saldırması hadisesi e, çok üzücü. İki tane hayvanın telef olduğunu e, öğrendik. E, bir takım tavuklara saldırıldığını öğrendik.
Baskın, çocukların dışarı çıkarken korktuklarının da altını çizdi.
E, hatta e, fotoğraflarını da bize gönderdiler. Sizde de mutlaka, mutlaka olacaktır, vardır. E, biz köy muhtarıyla yaptığımız e, görüşmede de e, olayın doğruluğunu kendisi bize e, bizzat belirtti. E, hakikaten dışarıdan yabancı köpeklerin gelip köylerin içerilerinde, e, mahalle aralarında veya yollarda çocukların da korkulu rüyası ol, haline geldiğini, çocukların dışarıya çıkarmakta zorlandıklarını kendileri ifade ettiler.
Konuyla ilgili belediyeleri aradıklarını ifade eden Baskın, gerekli desteğin yapılması noktasına da dikkat çekti.
E, bununla ilgili e, belediyeleri aradığımızda ise belediyeden de şöyle cevaplar geldi. Hakikaten dışarıdan köpek hayvanlarının Bolu ilimizde çeşitli muhtelif yerlere bıraktıklarını e, ve bunların da tespit çalışmalarını yaptıklarını bize ifade ettikler, ettiler ve toparladım, toparlamaya çalıştıklarını da biliyoruz, haberimiz var. E, hatta bununla ilgili küpesiz hayvanlar olduğunu biliyoruz. E, küpeli hayvan olaraktan da bir tane e, küpeli hayvan tespit ettikleri, bununla ilgili de yasal süreci başlattıklarını söylediler. E, İnşallah bu sorunun bir an önce çözülmesi noktasında çalışmaların acilen hızlandırılmasını, e, sorunun bir şey bir an önce çözülmesi noktasında bugün e, hayvanlara e, yapılan e, saldırı yarın çocuklarımıza, gençlerimize yapılabilir. E, daha büyük sıkıntılar ortaya çıkabilir. E, dolayısıyla bu sorunun acilen çözülmesi lazım. E, bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Kardeşlerimize çok geçmiş olsun temennilerinde bulunduk. E, İnşallah e, duyarlı Kamu iktisadi teşekkülleri e, köyümüze gelip e, Yumrukaya köyünde olan e, hadiseyi inceleyip e, gerekli desteği, yardımı da yapacaklarını e, kanaat getiriyoruz inşallah.
O niyetlere girdim ama baktım hiçbir çaresi yok.